Ay. Çok güzel. Ay hepsi birbirinden güzel ya. Nasıl karar vereceğiz ben bilmiyorum.
Siz mi seçtiniz bunları?
Evet, Aslıcığımın bedenine, yaşına ve tarzına uygun bir seçki hazırladık.
Ay Macide ablacığım vallahi çok zevklisiniz. Bana da rüya gibi bir gelinlik seçmiştiniz.
Ay canım benim.
Yani ama bizim biraz son dakika gelişti her şey.
Ben o atölyeyi sabaha kadar açık tuttururum. Sen istediğin gibi tadilat yaptır, yeter ki içine sinsin.
Süper o zaman, çok güzel. O zaman?
O zaman şöyle başlayalım.
Buyurun. Çok güzel.
Sen de çok güzel bir gelin olmuştun.
Şunlara da bakayım ben.
Evde kıyılacak bir nikah için çok frapan bunlar. Neyse tabii en iyisini yine siz bilirsiniz.
Yani ben bunu çok sevdim ve başka bir şey denememize hiç gerek yok. Muhteşem çünkü.
Ay Aslı ağlayacağım şimdi ben.
Ben de, ben de. Yok bu olmaz böyle.
Beğenmediniz mi?
Kızım, bak bunun göğüs kısmı çok açık. E, nasıl desem şey gibi, neyse. Gelinlik bu. Daha masum bir şey uygun olmaz mıydı? Hı? Kızım bak bunun buraları da çok açık. Böbreklerini üşütürsün bütün akşam. Hem Ziya Bey'in karşısına nasıl çıkacaksın böyle? Zaten Mehmet kıyametleri kopartır. Bak gördün mü, iyi ki gelmişim sizinle.
Pardon ama...
Yok kızım, bu bizim aile yapımıza ters. Yani bununla çektirilmiş bir fotoğrafı büfeme koyamam ben. Eşe dosta ne derim sonra? Kızım sen merak etme. Ben sana normal güzel bir şey bulacağım. Diğer gelinlikleriniz nerede sizin?
Yardımcı olalım Seher Hanım'a.
Buyurun.
Aslı niye susuyorsun süt dökmüş kedi gibi? Ya bu senin nikahın. O neye karışıyor ben anlamadım. Hem ne oldu senin o meşhur çenene? Kadının karşısında dilsiz oldun resmen.
Ne yapayım abla? Zaten dünyaları bana yabancı. Ne giydiğimin ne önemi var, evde kalacak bin iki altı üstü. E yani ben kır düğünü yapacağım zaten. Orada kendi kafama göre giyerim. Şimdi ne diyeyim kadına, ilk günden beri beni destekliyor. Kalbini mi kırayım? Ya zaten başka kafadalar.
Ama olur mu öyle şey ya? Nesi açık bunun?
Dur şimdi.
İşte sana şahane bir gelinlik. Hadi güzel kızım, bir de bunu dene. Ha bak, mum gibi oldu işte. Çok güzel.
Biraz bol oldu ama.
Yok öyle daracık olmasın, nefes alamazsın. Hem nikahtan sonra rahatça yiyip içeceğiz değil mi? Nefis oldu. Çok içime sindi.